Herkese merhabalar arkadaşlar. Çarpanlar ve katlar yeni nesil sorularla tüm dersimize devam ediyoruz. Bu tüm konular içerisinde gerçekten çarpanlar ve katlar biraz da yorum isteyen konumuz. Burada daha dikkatli olursak sevinirim arkadaşlar. Evet, ilk sorumuzla başlıyoruz. Biliyorsunuz tüm sorularda VIP yöntemi kullanıyoruz. Verilenler, istenilenler ve planlama. Geometri tabanlı sorularda genellikle verilenler zaten sorunun üzerinde olduğu için arkadaşlar buna çok fazla ihtiyaç duymuyoruz. Şimdi buraya baktığımızda dikdörtgen şeklindeki bir bahçe aşağıdaki gibi 6 dikdörtgensel bölge ayrılmış ve bölgelerden bazılarının alanları şekil üzerinde gösterilmiş görüyorsunuz. Elde edilen bu dikdörtgensel bölgelerden her birinin kenar uzunlukları metre cinsinden birden büyük. Bakın burası çok önemli. Yine alt ve üst algoritmalardan sınırları belirliyoruz. Buna göre bu bahçenin alanı metrekare cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şimdi burada tipik bir çarpanlar ayırma sorusu ama bunu geometri tabanlı sormaya çalışmış arkadaşlar. Şimdi şu buraya bakıyorum. Şimdi 39'un çarpanlarına bakıyorum. Mesela 1 ve 39 var. 13 ve 39, 13 ve 3 var arkadaşlar. Mesela şuraya yazayım. 39'un çarpanları 1 ve 13, 3 ve özür dilerim 1 ve 39, 3 ve 13 var arkadaşlar. Ama birden büyük diyor ya, bunu alamayım. Çünkü burasını 1 alamam. O zaman 3 ve 13 alacağım. Demek ki buraya 13'ü alırım uzun kenarına. Kısa kenarına ise 3 aldım. Şimdi 52'ye bakalım arkadaşlar. Burası 13 ise burası da 13 olur biliyorsunuz. Kaçla 13'ün çarpımı 52 yapar arkadaşlar? 4. Burası da kaç yaptı? 4 yaptı. Burada dikdörtgensel bölgenin burası 3 ise burası da 3, burası 4 ise burası kaç yaptı arkadaşlar? Tabii ki 4 yaptı. Şimdi 36 ile 45'in görüyorsunuz bir ortak kenarları var. 36 bakalım 1 çarpı 36, 36 2 çarpı 18, 2'yi yazsam veya 18'i yazsam 45'in herhangi bir ortak çarpanı yok arkadaşlar. 3 çarpı 12 yapar. 3'ü buraya yazabilirim. 3 çarpı 15 olabilir. Bakalım 4, 9. Evet, 9 ikisinin ortak çarpanı arkadaşlar. 9'a bakıyorum. Buraya 9 yazıyorum. Evet. 9'u yazdım. Şimdi burası 9 olduğunda burası 36 ise şu alan kaç olur arkadaşlar? Tabii ki 4 olur. Burası 9 ise şu alan kaç olur? 5 olur. Evet. 5, 4 daha kaç yaptı burası? 9 yaptı. Burası kaç yaptı? 7 yaptı. Şimdi ben buraya 1 yazabilir miyim? Yazamam. Buraya 1 yazamam. Çünkü neden? Birden büyük diyordu. 1 yazamam. Kaç yazabilirim arkadaşlar? Mesela 2 yazayım. Evet. Mesela burası 9'du. Evet, burası 9. 2 daha kaç yaptı? 11 yaptı arkadaşlar. Burası 4. 3 daha 7. Burasının kaç olması lazım 11 olması için? 4 olması lazım. Şimdi buraya baktığımızda arkadaşlar. Şimdi burası kaç oldu? 12.
Burası kaç oldu arkadaşlar? 4, 7, 11 oldu. Toplam alanı soruyor. 12 çarpı 11'den 1 kere 2 2, 1 kere 1 1, 1 kere 2 2, 1 kere 1 1, 2, 2 kere 1 kere 2, 2, 1 kere 1 1 dedik. 1 kere 2 2, 1 kere 1 1, 2, 3, 2. Sonucumuz 232 çıktı arkadaşlar. Şimdi buraya bakalım. Şıklarda yok. Demek ki bir yerde yanlışlık yapmış olabiliriz. Evet, burası 9 dedik. Buraya 2 dersek 11 olur. 9, 13 daha kaç yaptı? 22 yaptı arkadaşlar. Buradan 4, 3 daha. Evet, 7. Burasının 4 olabilir mi? Burası 4 olabilir. Çünkü buradan 2'den fazla. Demek ki arkadaşlar burada herhangi bir yanlışlığımız yok. O zaman şıklarda evet 242 değil 232 olması lazımmış. Evet, devam ediyoruz. Ali ve Selin'in bir beyaz eşya mağazasından aldıkları çamaşır makineleri ve yaptıkları ödemeler aşağıda verilmiştir diyor. Her ikisinde yaptıkları peşinat ödemelerinden sonra taksitle ödeyecekleri toplam tutar eşittir. Burası önemli arkadaşlar. Bakın peşin ödemeleri yapmışlar, sonra taksitli kısımlar eşit. Her bir çamaşır makinesinin fiyatı 4000 TL'den az olduğuna göre, 4000 TL'den az olduğuna göre Ali ve Selin'in aldıkları çamaşır makineleri için peşinatlar toplam en fazla kaçtır? Bize neyi soruyor burada? Peşinatları soruyor. Şimdi bakalım arkadaşlar. Şimdi 400 ve 600. Yani peşinatı ödedik. Daha sonra 400, 400, 400 ödeyeceğim. Sonra 600, 600, 600 ödeyeceğim. Ama bu toplam ödediklerim birbirlerine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Demek ki parçadan bütüne doğru gidiyorum. Yani burada bir ekok sorusu var. Bunların ortak katı kaç yapar arkadaşlar? Tabii ki 400'de 600'ün ortak katı, şu sıfırları görmezsek ne yapar? 4 ile 6'nın ortak katı 12 yapar. Bunun 3 katı, bunun 2 katını alırsak, sıfırları tekrar koyarsak arkadaşlar 1200 yapar. Evet. Şimdi bakalım. Burada 1200 yaptı. Evet, 1200 kaçı? Mesela A çamaşır makinesi için, Ali'nin çamaşır makinesi için 1200. Şimdi %25'ini ödemişiz. Bu 1200 kaçta kaçlık kısmına denk geliyor arkadaşlar? %75'lik kısmına denk geliyor. 1200 %75'lik kısmına geliyor. Peki %75 kaç yapar arkadaşlar? 3 bölü 4 yapar. Yani %75'i 1200 ise tamamı kaçtır arkadaşlar? %75'i 1200 ise şimdi şuradan hemen bir tablosu oluşturalım. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. 4 tanesinden kaç tanesi? 3 tanesi. 4 tanesinden 3 tanesi kaçmış? 1200'müş. Yani şurası toplam 1200'müş gençler. Tam 3 tanesi 1200 ise bir tanesi kaç yapar? 400. 400, 400, 400 ve 400. Yani tamamı kaç oldu? 4'te 4'ü. 1, 2, 3, 4. Kaç yaptı? 1600 yaptı. Şimdi tamam, burası 1600 oldu.
Ama bana diyor ki her bir çamaşır makinesinin fiyatı 4000'den az olduğuna göre. Şimdi 1600 4000'den bayağı az oldu. Bize en fazlayı soruyor ya. Benim onun için 4000'e ne kadar yakınlaştırırsam o kadar iyi. Peki o zaman 4000'e yakınlaştırmam için bunu ne alacağım mesela? 1200 yerine ekoklarını bunun iki katı olan 2400 sayısını alayım arkadaşlar. Peki 2400'ün 4'te tamamına bakalım. Yani burada kaçtı? %75'i, %25'ini vermiştik. %75'i kaça denk gelecek? 2400'e denk gelecek. O zaman şimdi şuraya bakalım. Burada 3'e bölüp 4 ile çarpıyoruz değil mi? Buradan gördük. O zaman hızlıca yapalım. 3'e bölüp 4 ile çarparsak 2400'ü ne yapar? 3200 yapar arkadaşlar. 3200 yapar. Şimdi ne olur ne olmaz bunu bir de şey yapalım. 3200 4000'e yaklaştık ama bir de bunun 3 katına bakalım arkadaşlar ekokun. 2400 değil 3600'e bakalım. 3600'ü 3'e bölelim 4 ile çarpalım. Ne yapar o da? 3600'ü 3'e bölerseniz arkadaşlar 1200 yapar. 4 ile çarparsanız 4800 yapar ama 4000'i geçtiği için olmaz. O zaman ben ne alacağım arkadaşlar? Tabii ki 3200 alacağım. Şimdi toplam Ali'nin çamaşır makinesi kaç oldu? 3200 oldu. 3200 oldu arkadaşlar. Peki buraya bakalım. Toplam kaçtı? 2400'lü taksit tutarlarım. Taksit tutarlarım 2400'dü. %20'sini biz ödemişiz. %80'i kaça denk geliyor arkadaşlar? %80'i 2400'e denk geliyor. Yani 2'ye bölersek 4 bölü 5'i 2400'e denk geliyor. Biz bunu ne yapacağız arkadaşlar? Şurada hemen diğer yöntemimizde yapalım. Yani 5'e bölelim. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. 5'te 4'ü 1, 2, 3, 4. 5'te 4'ü kaça denk geliyormuş arkadaşlar? 2400'e denk geliyormuş. Burası 2400. Yani 1, 2, 3, 4. 4 tanesi 2400'e denk geliyorsa bir tanesi 600'dür arkadaşlar. 600, 600, 600, 600, 600, 600. Tamam, kaç yaptı? 5 çarpı 600'den 3000 yaptı arkadaşlar. Demek ki Ali'nin aldığı makina 3200, Selin'in aldığı makine de 3000 liraymış. Ne kadarını ödemiş? %25'ini peşinat vermiş arkadaşlar. 3200'ün %25'i ne yapar? Yani 3200'ün biz %25'ini alırsak, evet sıfırlar gitti. Burada 25 çarpı 32 yapar. Veya hiç ona gerek yok. 25'i 100'e bölelim 4. Evet, 32'yi 4'e bölelim arkadaşlar 800. Yani burası 800 yaptı. Ali'nin peşinatı 800 lira oldu arkadaşlar. Selin'inkine bakalım. %20'sini alıyorum. 3000'in %20'si Evet. Burayı 20 100'e bölersem kaç yapar arkadaşlar? Sadeleştirdiğimde 5. Evet, bu 2 sıfırı görmeyin arkadaşlar. 30'u 5'e bölerseniz 6, 2 sıfırı tekrar gördüğünüzde 600 yapar. Evet, 600 artı 800 kaç yapar arkadaşlar? 1400 yapar diyoruz. Evet. Diğer bir yeni nesil sorumuz, her birinin uzunluğu 40 santimetreden. Evet, burası biraz daha geometri tabanlı olmadığı için arkadaşlar VIP yöntemimizi ne yaparız artık burada kullanırız. Her birinin uzunluğu 40 santimetreden kısa. Evet, 40'tan kısa diyorum. 40'tan kısa ve eşit uzunlukta tahta parçalar uçuca eklenip ölçülürse 6 metre, bakın 6 metreyi gördüm. Hemen bir önceki birime bakıyorum. Santimetre, metreyi de santimetreye çeviriyorum. 600 santimetre yapıyorum arkadaşlar. Şimdi buraya baktığımızda evet 600 santimetre olmaktaymış. Aynı parçalardan bir miktar daha eklenirse yeni uzunluk 8 metre olmaktaymış arkadaşlar. Zaten yani 600 santimetrenin üzerine eklersem kaç oluyor? 8 metre, yani 800 santim. O zaman ne kadar eklemiş oluyorum ben? 200 santim eklemiş oluyorum. Parçaların uzunluğu santimetre cinsinden doğal sayı olduğuna göre sonradan eklenen parçalar, yani benden istenen ne arkadaşlar? Sonradan eklenen parçalar, parça sayısı. Gençler şimdi burada şuna bakacağız. Planlamaya geçtiğimiz andan itibaren ben 600 santim ucuca eklediğimde 600 santim oluyormuş. Sonra da birkaç tane daha eklediğimde artık sayısını bilmiyorum 800 oluyormuş. Yani 600'den 800'e ne kadar daha ekliyorum? 200. Yani benim parçalarım hem 600'ü tam bölmek zorunda hem 200'ü tam bölmek zorunda. Mesela şurada hemen küçük bir örneklem oluşturuyorum arkadaşlar. Parçalarım uzunluğu 2 santim olsun. 2, 2, 2, evet 2, 2, 4, 6, 8 santimetre uzunluğunda oldu mu? Evet. Şimdi ben 3 parça daha ekleyeyim. 1, 2, 3. 2, 2, 2 arkadaşlar. Kaç oldu sonradan eklediğim parçalar? Sonradan eklediğim parçalar kaç oldu? Bakın 2, 4, 6. Toplam uzunluğu kaç oldu arkadaşlar? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 oldu. Şimdi bakalım. Burada başlangıçta eklediğim kaçtı? 8'di. 8 santimetre. Sonradan eklediğim kaç oldu arkadaşlar? 6. Peki şuna bakın. Sonradan eklediğim 6. Peki şuna bakın arkadaşlar. İlk 8'di. Sonra 6 ekledim. Peki bir parçanın uzunluğu kaçtı? 2 idi. Yani bu 2 hem 8'i bölecek hem 6'yı bölecek arkadaşlar. Yani buradan bir EBOB kokusu aldınız mı? Tabii ki aldınız. O zaman ben 600 ve 200'ün 600 ve 200'ün neyini bulurum arkadaşlar? EBOB'unu bulurum. 2'ye bölerim 300. Hocam işte 10'la bölsek olur mu? Olur da biz yeni öğrendiğimiz için arkadaşlar kuralına göre yapalım. Asal çarpan listesinden 2, 100. Evet, 2'ye bölelim 150, 2'ye bölelim 50, 2'ye bölelim 75, 2'ye bölelim arkadaşlar 25. Şimdi ortak 2 böldü, 2 böldü, 2 böldü arkadaşlar. 2 böler bölmez 3'e bölelim. Evet 25, 25 3'e bölünmez devam eder. 5'e bölelim 5, 5 böldü. 5'e bölelim 1, 1 böldü arkadaşlar. 2 kere 2 4, 2 kere 4 8. Evet buradan 5 kere 5 25. 8 çarpı 25 kaç yapar arkadaşlar? 8 kere 5 40, 8 kere 2 16, 20, 200 yapar. Yani şeyim kaç oldu? En büyük ortak bölenleri. Evet 200 oldu arkadaşlar. Yani benim parçam 200 olabilir. Peki burada diyor ki eklenen parçaların sayısı en az diyor. En az kaçtır? Şimdi sonradan ne kadar eklemiştim ben arkadaşlar? Sonradan ne kadar eklemiştim? Sonradan eklediğim 200 santimdi, doğru mu? Evet, en az olabilmesi için, bakın en az olabilmesi için ben ikisini tam bölen EBOB'u ne yaptım? Buldum. En büyük ortak bölenleri 200'ü buldum. Şimdi sonradan eklediğim 200 santimdi. O zaman her bir parçanın uzunluğu da zaten 200 santimdi. O zaman bir tane parça alırsam arkadaşlar ne olur sonuç? 200 santimi buluruz. Yani bunu buluruz. O zaman cevabımız en az kaç olur diyoruz? 1 olur diyoruz. Evet, aşağıda şekilde verilen bir karenin içine birbirinden farklı birer doğal sayı yazılacaktır. Bu sayılardan ikisi 4 ve 7'dir diyor arkadaşlar. Evet, VIP yöntemimizde bakıyoruz. Evet. Bu dikdörtgenlerin köşündeki kareler yazan 4 sayının çarpımına eşit ve K ve L sayıları aralarında asal. Aa, çok önemli. K ve L aralarında asalmış arkadaşlar. Hemen can alıcı nokta yazıyorum. K ve L aralarında asal. Hemen ben şuraya kendi notumu da oluşturuyorum. Ortak bölenleri 1. Ortak bölen veya çarpanları nedir arkadaşlar? 1'dir. O zaman bakıyorum K ve L'nin ortak. Evet, buraya hemen birimi yazıyorum. K ve L en az kaçtır diyor arkadaşlar. K ve L en az kaçtır diyor. Şimdi şöyle başlayalım. Burada büyük sayılar var görüyorsunuz. Ben burada şuradan soldan başlarsam bu tarafa doğru gelirsem sayı büyüyerek gelir. Bunlar da büyük. Çarpımı artar arkadaşlar. Onun için ben en azı bulamam. Buradan başlayalım mesela. 2 diyebilir miyim? Evet, 2 diyebilirim. Diyeceksiniz ki hocam burada 4, 2'nin katı nasıl oluyor? Arkadaşlar kendi içerisinde olabilir. Bakın K ile ortak çarpan olmamak zorunda. Evet. Devam edelim. 1, 4. 3 yazabilir miyim? Yazabilirim. Çünkü K'nın çarpanı 3 ile L'nin çarpanları arasında herhangi bir ortak çarpan yok. 1 haricinde. 4 yazamam ben buraya. Neden? Çünkü ortak çarpanlar 4 olur. Aralarında asal olmaz. 5 yazabilir miyim? Tabii ki yazarım. Çünkü ortak çarpan yok. 6 yazamam arkadaşlar. Çünkü 6'nın çarpanı 3 ve 2'dir. Burada 2 ortak çarpan olur. Olmaz. 7 yazamam çünkü burada 7 var. 8 yazamam. Yine 8'in çarpımı 2 ve 4'tür arkadaşlar. Burada 2 var. 9 yazabilir miyim? Evet, 9 yazabilirim. Şimdi bakalım arkadaşlar buradan diyor ki K ve L 4 köşesindeki sayıların çarpımına eşitmiş. Evet, 3 kere 5 15. Buradan 15 çarpı 9 yapıyorum. 9 kere 5 45. 9 kere 1 9 arkadaşlar. 4 elde 135. O zaman K kaç yaptı? 135 yaptı. L'ye bakalım arkadaşlar. 4 kere 2 8, 7 kere 8 56. Evet, 135 artı 56. Birli bir şey var mı? Var bakalım. 5 kere 6 11. 3 5 daha 8, bir de elde 9. Evet, 1 191 yaptı arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı. Evet arkadaşlar, burada yeni nesil sorularımızı çözdük. Kanalımıza abone olmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi ve beğenmeyi unutmayın.